Moda etkinliği Dosso Dossi Fashion Show'un dijital platformlarda yayınlanacak yeni defilesinin çekimleri Diyarbakır'da yapıldı. Şehrin tarihi ve turistik yerlerinde gerçekleşen çekimlerde Deren Talu, Tülin Şahin, Demet Şener, Dilara Korkmaz gibi ünlü isimler dahil yirmi beş manken yer aldı. Defile sonrası modeller beyaz güvercin uçurdu. Erdil Yaşaroğlu, Mad Max serisinin yaratıcısı ünlü yönetmen George Miller'ın yeni filmi three thousand Years of Longing'de rol aldı. Filmdeki sahnelerinin başrol oyuncusu Tilda Swinton'la olduğunu belirten karikatürist, Hollywood projesi olduğu için yedi sekiz sayfalık gizlilik sözleşmesi imzaladım. O yüzden fazla bilgi veremiyorum dedi. Rusya saldırısından kaçıp iki kardeşiyle İstanbul'a gelen Ukraynalı oyuncu Darina Ivenuk burada savaş karşıtı bir filmde oynadı. Ivenuk, savaş filminin çekimleri bittiğinde ülkesine, anne babasının yanına döneceğini açıkladı. Rusya ile Ukrayna arasında yaklaşık üç aydır devam eden savaş, insanlara olduğu kadar doğal yaşama da zarar verdi. Savaşın başından bu yana aralarında Türkiye'nin de olduğu Karadeniz ülkelerinde kıyıya vuran yunusların sayısında artış yaşandı. Bu duruma savaş gemilerinin hareketliliği ve gürültü kirliliği yol açıyor. Alina Boz, InStyle dergisinin yeni sayısı için Dubai'de objektif karşısına geçti. Pozlarıyla büyüleyen oyuncu, galalarda panik atak yaşadığını itiraf etti. Alina Boz, kameralar açılıp flaşlar patlayınca dudaklarımın titrediğini hatırlıyorum ifadelerini kullandı. Lady Gaga kozmetik markasını büyütüyor. House of Labs isimli marka artık Amerika'da fiziksel mağazada da satış yapacak. Ünlü oyuncunun markası şu ana dek sadece internetten satış yapıyordu. Amber Heard, Johnny Depp davası devam ederken mahkemede kaydedilen ve ilk kez basınla paylaşılan görüntüler gündem oldu. Görüntülerde Amber Heard'ün Kate Moss'tan bahsetmesi sonrası Depp'in avukatlarının sevindiği görülüyor. Çünkü Kate Moss'un isminin yeminli ifadede geçmesi kendisinin ifade vermek için çağrılmasına olanak sağladı. Büyük bir gizeme sahip olan kayıp kıta Atlantis'in bulunduğuna dair görüntüler ortaya çıktı. Hawaii açıklarında incelemelerde bulunan bilim insanları zarar görmemiş tuğla bloklardan bir yol buldu. Bilim insanları bu yolun Atlantis'e ait olduğunu düşünüyor.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Siyasi kariyerinden önce profesyonel futbolcu olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on altı yıl önceki salon futbolu oynadığı görüntüleri Erdoğan'ın dijital medya hesabından paylaşıldı. Gönderiler kısa sürede on binlerce beğeni aldı.
Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde Trabzonspor'u eleyerek finale kalan Yukatel Kayserispor'da Başkan Berna Gözbaşı dört ikilik sonuçla galip geldikleri maçın ardından açıklama yaptı. Gözbaşı, "İnşallah bu kupayı bu şehre getireceğiz" dedi. Bayern Münih'in Robert Lewandowski'yi yaz aylarında otuz beş kırk milyon euroya satmayı planladığı iddia edildi. Barcelona'nın parayı ödemeye hazır olduğu ancak Lewandowski cephesiyle henüz bir görüşme yapılmadığı belirtiliyor.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.